Almanya'nın Hamburg kentinde kriminologlar sıcak havalarla suç işlenmesi arasında bir ilişki olduğunu bildirdiler.
Sana götürün hocam.
Hamburg'daki kriminolog Lohmeyer 2 milyona yakın suç dosyasını incelediklerini, günümüzde de hava durumunun polisin çalışmaları sırasında göz önünde bulundurulduğunu, olay yerinde tutulan raporlarda hava durumunun da yer almasının zorunlu olduğunu bildirdi.
È arrivato un po' più tardi.
Lohmeyer, araba hırsızlığı, soygun, zimmete para geçirme gibi suçların sıcaktan çok etkilenmediği halde adam yaralama gibi şiddet içerikli suçların hava durumuyla bağlantılı olduğunu vurgularken, hava ısındıkça daha fazla şiddet ortaya çıkıyor. Bunu net olarak istatistiki bilgilerle ifade etmek mümkün. 1 derece sıcaklık artışında günde 0,7 oranında daha fazla suçla karşılaşıyoruz dedi. Hafta içi hafta sonu aydınlık saatlerin oranı gibi faktörlerin de hesaba katılmasıyla ortaya çok daha net bir tablo çıktığını vurgulayan Lohmeyer, Ağustos ayının güneşli sıcak bir gününde 82 şiddet olayı yaşanırken Mart ayında kapalı soğuk bir günde bu rakam 51'e kadar geriliyor dedi.
Wenn du einfach oben noch aufs Dach oben drauf kannst und einfach.
Deutsche Welle'ye konuşan Lohmeyer, bisiklet hırsızlığı rakamlarının da havaların ısınmasıyla zirveye çıktığını, Mart ayında soğuk ve yağmurlu bir pazar gününde 19 bisiklet çalındığını, Temmuz ayındaki bir salı gününde ise 63 bisiklet hırsızlığı ihbarı yapıldığını söyledi. Evlerden yapılan hırsızlıkların hava durumuyla daha karmaşık bir ilişkisi bulunduğu, günler kısaldıkça bu tür suçların arttığı, karanlık geçen süredeki bir saatlik artışın günde bir soygun fazlası anlamına geldiği, hava soğudukça soygun oranlarının düştüğü bildirildi. Uzmanlara göre her yerin karla kaplı olması halinde günde ortalama 6 soygun ve hırsızlık olayı daha az görülüyor. Hırsızlar ve soyguncular karanlık ve sıcak havayı seviyor.